Merhabalar, ismim Orkun Acar. Buhar geri dönüşüm sistemi aslında çok ciddi elektronikleri olan, mekanik sistemleri olan bir yapı. Bu noktada tabii belli bir maliyetleri var. Bunu bir yatırım olarak düşünebiliriz. Yatırım yapacağımız akaryakıt dispenserinin aslında burada yaşı da çok önemli hale geliyor. Eğer ürünümüz kullanım süresini doldurmamış ve çok da eski olmayan bir sistemse tabii ki dönüşüm söz konusu. Fakat ekonomik kullanım ömrünü doldurmuş sistemlerde ise yeni dispenser almak aslında daha mantıklı hale geliyor.